Bu ay 4 günlüğüne cennete gidip geldim. Bu YouTube programımı çok kişi izledi. Gerçekten Perigord'a bayılıyorum. Bir de orada iyi bir arkadaşım var, Bruno. Onu göstermedim çünkü evine özel davet. Hakikaten çok iyi yemek yapıyor. Aynı zamanda rugby, tenis ikisinde de hakemlik yapıyor. Emniyet amiri, zengin bir aşk yaşamı var. Şimdi enteresan taraf, düşünüyor Bruno. Çok sevdiği bir kız var ama o çok kariyer için Paris'te, o cennette kalmak istiyor. Onu seven, boşanmış, kötü evlilik geçirmiş başka bir hanım var. İki çocuğu onu çok seviyor. Acaba onunla mı evlensin? Üçüncü bir de İngiliz var falan onlar arasında. Yani herkes bu tip ikilemlerden geçiyor. Bruno'yu çok sevdiğim için bu kitapları da okuyorum. Martin Walker'ın onu anlattığı. Bu 19. sonuncu A Grave in the Woods, yani ormanda bir mezarlık. En kuvvetlerinden biri değil ama böyle yazın sahilde, deniz kıyısında, etraf gürültülüyken çok iyi okunuyor yani. Bu da hoşuma gitti. Bir de Martin Walker bayağı bir tarihe meraklı, orada yaşıyor zaten. Çok güzel entegre ediyor tarihsel olayları. Fazla derine gitmeden bir şeyler öğreniyorsunuz. Bu kitabı da bitirdim. Bu 2023'te. Bundan sonrakini bekliyorum. Bakalım Bruno hangi kızı seçecek?